Evet arkadaşlar, oyun kanalımıza alkış.
Bugün hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, bugün Snake Solver'ın 10. bölümünü bitirmiştik. 11. bölümden devam ediyoruz. Bakalım Eymen ne yapacak?
Oha, baksana. <laughs> Bak şimdi elimi kıracağım elimi.
Dikkat et. Aha, yedin elmayı. Aferin.
Odamı istiyordum.
Yes. Ne dedi bak? Yes.
Yes.
Evet.
Abone olmayı unutmayın.
12. bölüm. 12. bölüme geçti arkadaşlar Eymen.
Hayır.
Eymen'e bir alkış. Hadi bakalım. Yapabilecek misin bakalım? Eyvah, dikkatli olmalısın. Bütün kapıları açman gerekiyor. Sıkıştın. Geri gidebiliyor mu? Dur, ben geri götüreceğim buradan. Dur. Tamam, başladı. Gitme öyle işte. Gidersen sıkışırsın. Hayır Eymen, bir bırak bana, bırak bana.
Bir dakika.
Olmaz. Olmaz öyle, olmaz. Beni dinlemen lazım ama.
Bak.
Hadi bakayım elmaya nasıl gideceksin hadi. Yapamazsan bende sıra.
Bir dakika. Bir dakika mouse'u çiz.
Ya bekle. Geri çekiyoruz arkadaşlar. Başladı. Hadi bakalım.
Bir dakika.
Bak öyle yapma, geri geleceksin. Bak ben sana göstereyim bak. Bekle. Bekle, bırak be. Bak şimdi. Böyle geleceğim. Bak. Sırayla gitmelisin, anladın mı? Bak. Gördün mü? Bak bak.
Anladım.
Sıkışmadan. Burası olmadı. Bekle bakalım. Geriye alalım. Burada bir hata yaptık o zaman.
Bu da hata yaptık.
O zaman böyle yapacağız. Bak Eymen. Bak şimdi. Aa, olmadı, geri. Bak. Hop buraya. Gördün mü?
Oyunda hata oldu.
Hop bak, hadi devam et. Arkadaşlar devamını Eymen yapıyor. Ve yaklaşıyor. Yaklaştı. Aferin.
Ham ham ham.
Aferin. Kurt musun sen? Elma kurdu musun?
El ya.
Hadi bakalım 13. Sıra 13'te arkadaşlar. Hadi bakalım burayı da aynı yapacağız. Bak burada da var bir tane. Basınca ona geçecek. Bak geçti.
Bir dakika, bir dakika.
Tamam.
Bir dakika.
Geri yapayım mı? Dur, dur. Hadi baştan başladı.
Bir dakika.
Yine sıkıştın.
Tamam, bir dakika.
Geri. Tamam. Hı.
Bir dakika.
Aferin. Aferin. Buradakini almadın. Geriye gel. Bekle.
Bir dakika, bir dakika.
Bekle, bekle.
Bir dakika.
Bekle. Bırak bir.
Ya ben yapacaktım.
Bak bir buraya geleceksin. O ilk önce buna. Heh. Tamam. Sonra aşağı gel. Hayır.
Tamam. Masum.
Buradakileri nasıl yapacaksın? Olmaz. Geri gel.
He, tamam.
Dur bekle.
Buradan aşağı gel. Buraya git. Tamam, şimdi ötekine geç. Hayır hayır, buna basacaksın. Şimdi bundan da git onları aç. Öyle değil. Nasıl açacaksın? Öyle açamazsın. Öyle de açamazsın. Hadi bakalım nasıl açacaksın? Yapabilir misin?
Orada onu yoksa.
Yanlış gittin çünkü. Bak şimdi bak. En başa gelelim. Bak. Şimdi buradan bak çıkacaksın böyle. Sonra böyle. Böyle. Bak. Geri gel. Yok. Geri gelsin.
Yap yap.
Bak şimdi dur dur düşünelim. Yanlış gidersek olmaz.
Mesela buradan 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 buradan.
Bekle bakalım. O zaman bu aşağı gelirken buradan gideceğiz. Bak şimdi geri gelelim. Buradan buraya. Böyle. Anladın mı? Sonra böyle. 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 Doğru yaptık mı hemen? Aa, olmadı, bekle. O zaman bir geri gelelim. Bunu yapmasak olmaz. Aa, olur. O olmaz. Şimdi düşünelim Eymen. O zaman geri gel. Bunu bak böyle yapalım.
Babaannem orada.
Tamam, bu böyle kalsın. Diğerini de yok.
Babaannem orada.
Onu bekle. Dur tamam bekle.
Baksana orada.
Aa, kaldı.
Açayım.
Dur. Dur. Efe.
Hı.
Gel. Bekle Eymen.
Ver bana telefonu. Bir dakika da.
Konuş. Balkona git. Mutfağın balkonuna. Bak şimdi Eymen. Bak şimdi. Bak şimdi burayı nasıl yapacağız?
Ben biliyorum.
Heh, bak. Buldum. Açıldı kapı. Diğerine bas. Devam et. Ve kurdu yedi. <laughs>